Merhaba, ben Profesör Doktor Yiğit Kazançoğlu. YasarÜniversitesi Lojistik Yönetim Bölüm Başkanıyım. Bölümümüz kapsamında iki yüksek lisans programımız var. Bunlar Lojistik Mühendisliği ve Uluslararası Lojistik Yönetim Programları. Günümüzün öne çıkan konularından biri lojistik. Pandemi de bu süreci hızlandırdı ve lojistiğin önemini ortaya koydu. Çok çeşitli konularda çalışıyoruz. Ancak esas olarak lojistik yönetimi alanına analitik yöntem ve teknikleri entegre ederek mühendislik, özellikle de kendim de endüstri mühendisliğinden geldiğim için bölüm öğretim üyelerimiz de bu şekilde işletme ile endüstri mühendisliğini harmanlamaya çalışıyoruz bu programda. Birçok alan var tabii ki lojistik yönetimin içerisinde. Bunlardan bir tanesi de sürdürülebilirliği nasıl lojistik süreçlere entegre edebiliriz? Sürdürülebilirlik malumunuz 3 ana temel üstüne oturuyor. Bunlardan biri ekonomik sürdürülebilirlik, bir diğeri sosyal yani insan tarafı göz önünde bulundurduğumuz taraf ve son olarak da tabii ki çevre boyutu. Bunu lojistik süreçlere oturturken çeşitli tabii ki hem teorilerden hem teknik ve yöntemlerden faydalanıyoruz. Bunlardan birincisi döngüsel ekonomi konsepti. Döngüsel ekonomi günümüzde hem atık azaltılması hem de alternatif kullanımlarına bizi sevk eden sürdürülebilirlik için çok önemli bir kavram. Bir diğeri de dijital teknolojilerin yaygınlaşmasıyla Endüstri 4.0 kavramı. Peki sektör olarak lojistik de yine çok geniş. Özellikle gıda tedarik zinciri alanında çalışmalar yapıyoruz. Bu alanda uluslararası projeler de yürütüyoruz. Bunlardan bir tanesini Newton Fund tarafından finanse edilen bir proje kapsamında İngiltere'den iki üniversiteyle birlikte University of Plymouth ve Brunel University ile gerçekleştirdik. Bir yıl süren bir projeydi. Yüksek lisanstan öğrencilerimiz de bu projelerde görev aldılar, alabilirler ilerleyen dönemlerde de. Eğitim vermenin ötesinde öğrencilerimizi bu tip uluslararası projelerle değişik tecrübeler, değişik yetenekler kazanmaları yönünde de hem teşvik ediyoruz hem de imkan sağlıyoruz. Gıda tedarik zinciri bizim için çok önemli ve bu süreçlerdeki, gıda tedarik zinciri süreçlerindeki atık ve kayıpların ve genel anlamda israfın azaltılması önem arz ediyor. Bunları yaparak hem dünyadaki bir taraftan açlığa çözüm bulmak, öte taraftan sürdürülebilirliği sağlamak, ürün kalitesini ve ekonomik kazançları da sağlamak üzere çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her iki programımız da yine bu ilkeler çerçevesinde oluşturulmuştur. Hem Uluslararası Lojistik Yönetimi Yüksek Lisans Programı hem de Lojistik Mühendisliği Yüksek Lisans Programı kariyerlerinde lojistik alanında ilerlemek isteyen yeni mezun veya sektörde çalışan profesyoneller için ideal alternatif programlar olacaktır diye düşünüyoruz. Bizim amacımız sayısal tarafı kuvvetli ancak işletme nosyonuna hakim geleceğin lojistik yöneticilerini yetiştirmektir.